Oo, hayrola? Akşama ziyafet mi var?
Hoş geldin kızım. O huysuz halan aradı. Akşama bize gelecekmiş. Sen de üstünü değiştir de yemeğe yardım et.
Ya anne, benim akşamleyin arkadaşımda kalmam lazım.
Çekil.
Bak ders çalışmam gerekiyor.
Vallahi bir yere gidemezsin kızım. Halanın huyunu biliyorsun. Seni evde göremezse kafasında kurar bir hikaye, ondan sonra bire bin katar babana anlatır.
Ama anne ya.
Ama anne deyip durma ya. Çekil.
Ya anne çıkmam lazım ama.
Hiçbir yere gidemezsin Banu. Bir gün de evde otur canım. Yarın çalışırsın dersini de. Hah, üstünü değiştir hadi yardım et bana.
Alo, Ozan?
Neden yalnız bıraktın beni Banu? Ha? Neden gelmedin?
Ya Ozan özür dilerim. Aradım ama açmadın. Gelemedim. Hem söyle bakayım. Sen benim kahramanım mısın?
Neredesin Banu? Seni görmem lazım.
Ya Ozan, senin sesin biraz kötü geliyor. Ne oldu, bana mı kızdın?
Babam ekti beni Banu. Söz vermişti ama gelmedi. Elendik turnuvadan. Herkese rezil oldum.
Ya Ozan belki bir işi çıkmıştır.
En azından bir arasaydı. Telefonlarım da çıkmıyor. Yine hata ettim ona güvenmekle.
Ozan biraz sakin ol.
Banu sen neredesin? Evdeysen geliyorum.
Yok hayır gelme. Ozan sen içtin mi?
Kafam çok bozuk Banu. Seni görmem lazım.
Banu! Banu kızım gel de yardım et.
Tamam anne geliyorum. Ozan benim şimdi kapatmam lazım. Ben yarın seni ararım, tamam mı? Alo. Ozan? Ozan.
Gidip şu münasebet saatini bildireyim ben.
2 saattir kapıyı çalıyorum. Niye açmıyorsun?
Oğlum tamam, inletme apartmanı. Açtık işte, ne var bu saatte, hayırdır?
Kanka kafam çok bozuk. Konuşmam lazım.
Bira mı içtin sen?
Evet, içtim. Ne olacak? Sana da getirdim.
Ezik misin oğlum? Niye bira içiyorsun? Git bari viski falan iç.
Babamdan öyle bir kazık yedim ki durup da ne içeceğimi düşünecek vaktim olmadı. Tamam mı?
İyi, iyi yapmışsın. Bak şimdi sen git eve güzelce dinlen, tamam mı? Kafanı bir toparla, yarın uzun uzun konuşuruz.
Vay. Demek sen de satıyorsun ha?
Açık olsun be kanka, ne ilgisi var ya?
Pelin mi o?
Ha Pelin, Pelin, Pelin evet.
Dur merhaba diyeyim bir.
Yahu abim deme şimdi, yani kızı utandırma. Hayır bir şey yaptığımızdan değil de kız utanır. Şimdi sen kuzenisin, rahatsız olur. Hadi git sen şimdi, tamam mı? Güzelce dinlen, soğuk bir duş al, dinlen güzelce. Yarın görüşürüz, tamam mı? Hadi.
Ulan kimse de hatırımız yokmuş ha. Hepsi yalanmış. Sen gelmezsen ben gelirim Banu Hanım. Banu! Banu! Hadi çık dışarı!
Buyurun beyefendi, kime bakmıştınız?
Banu evde mi acaba?
Yanlış geldiniz beyefendi, öyle biri yok burada.
Teşekkürler, rahatsız ettim. Allah kahretsin.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.